Gel.
Hoş geldiniz.
Canım benim sağ ol. Allah razı olsun size.
Ah maşallah, ah maşallah.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ay maşallah.
Aa, canlarım.
Bak görüyor musun bir sürü torunun geldi bak.
Ay maşallah, ay maşallah.
Güzel canlarım benim.
Torunlara bak maşallah.
Ah.
Aa, canım. Güzel canlarım.
Öp öp.
Oo. Da, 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 da.
Ay maşallah.
O maşallah vallahi.
Ah, hoş geldin.
Allah nazarlardan saklasın ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gel.
Öpüyorsunuz beni.
Geç.
Seni kim öpmez ya?
Dur dur.
Ay.
Maşallah maşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gelin abicim oturun böyle
Ay nenem benim.
Hoş geldin.
gelin.
Nenem benim. Maşallah maşallah.
Oh,
Selamünaleyküm abla.
İyisin değil mi Arziye nene?
çok iyiyim, çok.
İyi maşallah.
Siz iyisiniz değil mi?
Allah iyilik sağlık versin.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah çok şükür. Çok şükür.
Sağ ol, Allah razı olsun geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ ol. Eksik olma.
Sevdim sizi.
Allah sizden razı olsun.
Çok sağ ol. Amin inşallah.
Valla senin hayalinle yaşıyoruz.
De, ot, de,
Oh.
Rüyalarıma giriyordu.
Allah razı olsun.
oturayım de, Hoş geldiniz.
Nasılsın ablam? İyisin inşallah.
Hayır otur sen ka- kalkma.
Hoş bulduk.
Biz otururuz oraya.
Böyle gelin abla
Heh.
Tamam
yanına oturun böyle.
Burada
geçelim oraya.
Aha.
gel, bu tarafa.
Sen geç yanına.
Ha, bu, bu tarafa. Otur orada.
Geç babacığım biraz daha.
Geldi mi Tuğba?
Aa, geldi.
Cuma günü geldi.
Geldi, orada çok özledim onu.
Geldi mi? Evet.
Çok mu? Maşallah.
Ee, geldi, onsuz duramayayım ben.
Oh, maşallah.
Değil mi?
O, o benim canım.
Vallahi abla ne mutlu size ya.
Evet, Allah razı olsun.
Aa, o benim canım.
Hepinize hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Teşekkürler abi sağ ol. Hoş bulduk.
Sağ olun.
Siz de
Hepsi iyisiniz değil
Allah razı olsun.
karşıladınız sağ olun.
mi?
Hamdolsun şükür nenem.
Allah razı olsun.
Sen nasılsın? İyi misin?
Hepsi. Ben de iyi, sizi gördüm çok iyi.
İyisin ma hep dua ediyorum.
Çok seviyorum
Olsun.
Etmişsin ya.
sizi.
Heh.
Vallahi sağ olasın.
Bak sana getirdim bunları.
Ay teşekkür ederim.
Heh. Bu banyo etmen için
Aa.
Ah.
Ay.
mis gibi kokuyorsun ya. Bak. Heh.
Oh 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 kı- kılmak için.
Heh. Evet.
Kılmak için önüme koyacağım.
Aynen. Oh. Heh.
Oy, teşekkür ederim.
Bak. Bu patik sana.
Aa, patikleri. Aa, aa, çok güzel.
Ne güzel değil mi?
Ana. Çok güzel.
Kışın giyersin ayağına tamam.
Teşekkür. E, e, gi- giyerim mi şimdi?
Sıcacık tutsun ayaklarını sıcacık.
Giyecek mi? Bak.
Gi-
Heh. Bu da sana bak başına tülbent.
Aa, başıma türbent.
Evet.
Ah.
Teşekkür ederim.
Heh.
Oh, teşekkür. Oh.
Bak bu da beyaz sana getirdim. Böyle beyaz
Allah razı olsun abla.
Oh beyaz namaz kılarken.
namaz kılarken. He, he.
Oh. Allah ekber.
Maşallah.
Oh, Allah ekber.
Elhamdülillah.
Oh.
Elhamdülillah.
Bak çok çok da güzel kız.
Evet beyaz.
Evet.
Evet.
Çok da güzel kız diyor.
Bak oy- oyaları da var yanında oyaları.
Beğendin mi? Evet. Heh.
Bak oyaları da var.
Evet bak.
Güle güle kullan inşallah ya.
Heh.
Amin. Hadi.
Allah razı olsun hepinizden.
Ah, Amin inşallah.
Heh. Eh, çok yakıştı.
Amin inşallah. Maşallah.
Ah kılacağım.